Sevgili Yavuz kardeşim, Anadolu Ajansı TRT İHA. Artık biz şu seyredeceğiz diye düşünüyorum. Tam yerinden harika uçtu yine. Uzun bir turun açıyor.
Bir araç daha
Kupayı istiyor. Şu anda
403 kapı numarası Türkmen ve Suavi Er 408 evet aracıyla değerli izleyiciler, çok usta bir
Evet, yine
toparlamak için hızlanacak.
406 numarayla onları ve İHA KK burada. Sağda 301 numarayla ilk aracı. Başarılar, kolaylıklar diliyoruz. Tifon'dan 408 numarayla Çoruhlu.
Çok iyi bir pilotaj izlemekteyiz değerli izleyiciler. Birazdan neler göreceğiz, neler izleyeceğiz. S3 kategorisinde 3.6 yani 3600 cc adamı Durmuş Durmuş ve Abdullah Emre Türk. Şöyle üçüncü, şimdi yeni bir aracımız daha girdi. Evet, Gürcistan'dan gelen başarılar diliyoruz. Bu aracın da çok güzel bir süresi var. Dolayısıyla ikinci Aşağı çekmemek için bu eter offroad grubundan gelen yarışçılarımıza başarılar diliyoruz.
101 Yakup Çelik arkadaşlar.
Biraz daha hızını arttırırsa S3'te kupayla
Az önce Murat Bey de ifade etmişti. Geldi. Adeta zaman aralarında doğru girerken müthiş bir mücadele var. 302 alabilmesi için gazını kesmemesi lazım. Öyle yapıyor. İşte gördüğünüz gibi seyirci numaraya dikkat edelim. 301 son bir numarayı daha var. 408 numarayla yarış gönderelim. Ve yine seyirci turuna giren geldi. Biraz da temkinleşmeye başlıyor artık. Evet, bu da üçüncü ve dördüncü ve son turu. Evet. Pilot geldi. İyi bir 2 numarayla
Bir saat hakikaten Tümseye yavaş girmenin dezavantajını yaşadılar. Varaja kadar yani
de araçlarının tüm parkura sahaya yansıtıyorlar. De 101 numarasıyla hızla gelen seyircilerden alkış alan 202 kaldı. Biraz daha hızlı geldi. Atlama rampası var. Müthiş geçti. Birkaç saniye kazandı diye yazıldı diye düşünüyorum. 202 numarayla Serkan Özcan. Evet, şu anda evet 101 hemen arkasında geçiyor. 101 şu anda bir sorun yaşıyor. Çekerde mi? Pedalda mı? Evet, sorun var. Bu arada Julia Polat ve müthiş geldiler. Kontrolü zordu ama kontrol etti. Ali Mercan, alkış onlara. Evet.
Dedim ya ki bir tane araba.
Gel dışarı. Var mı bir sorun var mı? İyisiniz ha? Bekle baba. İyisiniz var mı bir sorun? Abi bir yukarı çıkın. Abi bir yukarı gel oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar geri gel tamam geri gel geri gel.
Numarasıyla Abdülkadir Kaynak'la Süleyman Demiroğlu yarışmacıların geçişlerini yapıyor.
Evet, şu anda Hülya Polat ve Ali Hoca'nın arabası galiba.
Samsun'dan geliyor misafirlerimiz.
Teşekkür ediyoruz. Buzla zamandan çalma adına gelen Güneşte şikayetçi
Koptu mu bari?
Evet,
yağmur. Bu doğa sporuysa doğanın her türlü şartına da uyacağız, göğüs gereceğiz.
piyasa mücadelesine Ardeşen'deyiz ve bir kaza atlattınız.
Evet.
Ama iyiden iyiye ıslatmaya başladı yağmur.
Ama heyecan dolu bir şekilde.
Zemin de
Tüm gözler
Yok,
artık ağırlaşmadan birkaç
sizde şu anda. Evet.
jübilemize daha var hala.
araç kaldı.
Evet.
Evet, 410 numarayla son turunu atan
Siz de söz.
Aslında son turumuzu gayet de güzel gidiyorduk.
Abdülkadir Çaylak şu anda derece etabında.
Yani derecede alabilirdik ama işte dediğim gibi her an her şey olabilir.
Gazla ilgili problem yaşadığından dolayı arada bunlar olabiliyor.
O yüzden bir takla atmak zorunda kaldık.
Bu sesler çıkabiliyor.
Nereden katıldınız?
Efendim?
Nereden katıldınız?
Ben aslında Iğdır Offroad Kulübü adına yarışıyorum. Eşimle birlikte yaşıyorum Iğdır Offroad Kulübü adına.
Evet, Egzoz patlatarak geçti.
Iğdır'da mısınız?
Araç zaten çok zor bir etapta.
Iğdır'dayız. Iğdır'dan katılıyoruz ama bu sefer Ali Mercan'la yarıştım.
Yağmur pilotun işini iyice zorlaştırıyor.
Ordu Oksijen Offroad Kulübü adına yarıştım.
Çünkü hem çamur
Güzeldi.
Evet.
Güzel, zevkli, adrenalin dolu.
dolayısıyla son tura
Gördüğünüz gibi takla atmalı, uçmalı. Güzel bir etaptı ama işte her zaman dediğim gibi.
Bu parkur ilk defa mı yarışıyorsun?
Yo hayır, bu benim bu parkurda 3. sezonum diyelim. Daha önceden de eşimle birlikte yarışmıştık.
Çünkü önümüzdeki listeye
Yine devam
İlk ikinci sezon.
baktığımızda 304,
edeceksiniz.
Evet, yine devam edecek.
305 bu araçlar henüz start almadı etap içerisinde girdiler.
Durmak yok, yola devam. Kadınlar her şeyi başarır.
İsimleri tam olarak alalım hocam.
Acaba teknik bir arızadan dolayı mı
Hülya Polat.
Hülya Polat, Ali Mercan.
kapatacaklar yoksa
Ali Mercan.
Peki.
sürelerini mi bekliyorlar?
Teşekkürler.
Biz de sizden.